Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Bu çam mantarı mı?
Çıntar. Hatta kanlıca da deriz biz buna. Bazı yerlerde de melki derler.
Vallahi biz annemle hep çam mantarı derdik.
Bak bunları yıka güzelce eve gidince. Böyle mincik tereyağında tavada şöyle bir kavur, yemeğin hazır. Beyin seviyor mu çıntar?
Beyim? Sever. Herhalde sever yani. Bilmiyorum ki hiç yedi mi yemedi mi. Şeyler acı mı peki? Turplarınız acı mı?
Acı ama zaten turbun acısı makbul. Ama çaresi var. Üzerine birazcık böyle bir tutam tuz gezdir. Birazcık da böyle limonlu suda beklet. Acısı falan kalmıyor. Afiyetle yersiniz.
Tamam, tamam öyle yapayım. O zaman ben 1 kilo çıntar alayım, yarım kilo turp alayım.
Tamam.
Vallahi hepsi çok güzel gözüküyor. Marullar da çok güzel. Marul da alayım, salata yaparım.
Olur, olur tabii hemen.
Tamam. Kahraman. Kahraman. Çıntar aldım, çıntar. Çam mantarı yani. Ya pilav mı yaptın? Neredesin? Burada mısınız siz?
Buradayız. Uyumaya çalıştık ama olmadı bir türlü.
Ne kadar güzel duruyorsunuz öyle.
Evet, çok güzeliz. Ama bak benim bir de bir karım var. Çok güzel, bir görsen.
Öyle mi?
Allah.
Çok mu seviyorsunuz siz karınızı?
Çok. Yani nasıl diyeyim? Böyle bütün dünyayı karşıma alacak kadar. Sor bakalım akşama ne yiyeceğiz?
Can, diyorum ya çıntar yiyeceğiz köylü teyzenin çıntarını.
Mantar mı yiyeceğiz gerçekten?
Sevmez misin?
Ya yok da yani ya zehirliyse?
Aa, hayır değil zehirli falan.
Yani ne bileyim ben şimdi köylü teyzeden aldığımız mantara güvenemem.
Ben biliyorum o mantarı. Onun adının çıntar olduğunu bilmiyordum.
Tamam canım yani ama ben ne yerim ne sana yediririm.
Kahraman biz annemle topluyorduk küçükken, yiyorduk, tadı çok güzel, çok seveceksin yemin ederim.
Tamam ben ona bir şey demiyorum. Ama sen sevsen de bu riski alamam yani. Ne bileyim şimdi burada dağ başındayız. Hastane yok, bir şey yok. Atamam seni tehlikeye.
Sen bence beni biraz çok seviyorsun artık.
<laughs> Evet, evet ama çok kelimesi pek karşılamıyor sevgimi. Onun yerine böyle başka bir şey bulmam lazım. Onu düşünüyorum.
Bulalım gerçekten.
Evet. Düşünüyoruz işte. Yani aklıma gelen yani en hızlı çıntar.
Hı. <laughs> Tamam en mantıklısı çıntar.
<laughs> Saçmalama ya. Sana çıntar desem ya.
Çıntar diyelim mi Can artık biz birbirimize?
<laughs> Bak sevmedi görüyor musun?
Tamam, tamam.
Birine kolumu kaptıramam. Yanında başka birini götüreceksin paşam. Kadına da kibarca al voltanı demiş olursun. Mesela? Ada güzel kız. Gelsin bir daha gitmesin. Selin avukat olan. Deli lan o.
Niye kapattın?
İzliyor musun ki?
Hayır ama sen izliyordun.
Vallahi ben daha çok seni izliyordum.
İyi ki girdin hayatıma.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Gerçekten öyle düşünüyorum. Çok uyudum. Gece uyuyamayacağım.
Olur. Uyuma. Hatta uyumayalım. Hı?
Tamam.
Olur mu?
Olur.